Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ender üç V ikinin gelen karbon cam tablasından bahsetmek istiyorum. Yaklaşık olarak ben bir yıldan beri bunu kullanıyorum. İlk aldığım zamanlarda veya beş ay ya da dört beş ay boyunca çok iyiydi. Fakat dört beş aydan sonra benim hatam da var. E, alkol ile temizledim. Alkollü bir şeyle kesinlikle temizlemeyin. Sabunlu su ile, deterjanlı su ile temizleyin. Parmak izi kalmayacak şekilde tablayı taktığınız zaman sorun olmuyor. Bir de ilk, ilk aldığım zamanlarda iyi kalibre edemediğim için nozzle o karbon kısımları bayağı bir zarar verdi. Hatta işte yanlış filamentler yüzünden bakın, hatta izler belli oluyor. Yani benim genellikle kullanıcı hatam yüzünden o artık tablanın karbon özelliğini kaybettik. Hiçbir şekilde artık tutmuyor. Hatta ortalarıyla kenarları arasında bile milimetrik olarak fark oluşmaya başladı. Eğer sizde bu sorununuz varsa karbon camlar e, biraz maliyet. Eğer almak istemiyorsanız şey yapabilirsiniz. Benim gibi camı ters çevirebilirsiniz. İkinci olarak yirmi üç santim yirmi üç santim ya da iki yüz otuza iki yüz otuz milimetre normal dört milimetre kalınlığında cam kestirebilirsiniz. Ben o şekilde cam kullanıyordum. O cam kırıldığı için kendi orijinal tablasını değiştirdim. Şu anda cam yüzeyi var. Cam yüzeyi de bu arada baskı yüzeyi çok daha kaliteli oluyor. Bakın şu şekilde kaliteli oluyor. Bunu cam yüzeyde basıldı. E, fakat camda da tutturmak biraz daha zor. Eğer cam yüzeyde baskı alacaksanız radyeyi açmanız lazım. Radye veya kenardan Cura denilen programından onu açmanız lazım. Ve bunları da üç D printer, üç D yazıcı Türkiye'de YouTube kanalı var. Orada çok güzel anlatılıyor, anlatıyorlar. Bir şeyler yapalım kanalı var. Orada da çok çok güzel anlatıyorlar destek ayarlarını. Eğer her şeyin ayarlarını düzgün yaparsanız camda hem daha güzel yüzey kalitesi oluyor, hem de yapışmama sorunu falan olmuyor. Ben burada hiçbir şey kullanmıyorum. Herhangi bir e, saç spreyi falan ve benzeri e, bazı kullanıcılar sıkanlar var. Ben hiçbir şekilde sıkmıyorum. E, bir de şöyle bir şey var. Bu karbon tablanın bir süre sonra artık e, nozzle sıcak, soğuk, işte nozzle değiyor, filament, plastik ve benzeri malzemeler değe değe bir süre sonra karbon özelliğini kaybetmeye başlıyor. E, zaten bu karbon camında karbonun da belli bir ömrü var. Bu camı tekrardan kaplayanlar var. Ee, özel böyle maddelerle tekrardan kaplayanlar var. Fakat ben tavsiye etmiyorum. Eğer tekrardan o karbon camı e, almak isterseniz tekrardan karbon camı almanızı tavsiye ederim. Hani kaplamak falan bence çok da mantıklı değil. Bunun yerine bu arada buzlu cam veya işte böyle filmli cam veya böyle farklı cam türlerini takanlar da var. Hiçbir şekilde onları takmayın. Ya e, hani almak istemiyorsanız kendi printer'ın camını ters çevirin, cam tarafı gelsin, karbon camı altı kalsın veya camcılardan normal bildiğiniz pencere camından iki yüz otuza iki yüz otuz yirmi üç santim yirmi üç santim dört milim kalınlığında cam kestirin. Bu mandallar falan da oturuyor zaten. Camı kestirdikten sonra kenarlarını da zımpara yaptırın ya da kendiniz zımpara yapın çünkü çok sivri oluyor, elinizi kesebiliyor. O şekilde yapabilirsiniz. Ee, bununla ilgili kısa bir video çekeyim dedim.
Eğer e, cam tabla yapışmıyorsa bu arada ya kalibreyi düzgün yapamamışsınızdır ya sıcaklıklar yolunda değildir ya da etrafı açık olduğu için etrafı çok sıcaktır ya da soğuktur ya da direkt rüzgar geliyordur. Bunlara dikkat ederseniz ve e, tabloya da alkol ile, hani camı alkol ile temizleyebilirsiniz. Yani parmak izi böyle yağlı şekilde kalmayacak şekilde temizlediğiniz zaman zaten çok iyi bir şekilde yapışıyor. Bakın ben e, yaklaşık olarak dört saatten beri baskı alıyorum. E, daha dokuz saat daha var. Son iki aydan beri de yaklaşık olarak camı kullanıyorum. Herhangi bir sorun falan yaşamadım. Her şey yolundaysa bu tabloya zaten orijinaline çok güzel yapışıyor. E, karbon cam tablo ile ilgili kısa bir video çekeyim dedim. E, bu arada bundan bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ender üç ve Ender üç, Ender üç Pro kullananlar, manyetik veya daha farklı tablosu olanlara da cam tablosunu geçmeyi tavsiye ederim veya Ender üç ve iki alternatif olarak da manyetik tablo yapabilirsiniz. Fakat ben yaptım. Manyetik tablo e, biraz yumuşak olduğu için, nozzle da çok sert olduğu için eğer iyi kalibre edemezseniz hemen buraya değdiği zaman mesela o nozzle orada bir iki milimetre içeri doğru göçüyor ve kalibre hani burada değiyor, bu sefer burada değmiyor ya da burada değiyor, e, burası yüksek, burası alçak oluyor ve benzeri sorunu oluyor. Manyetik tabloda bir süre sonra yamulma sorunu oluyor. Hani çıkartırken e, yamultup çıkıyor ya. Çıktığı için işte manyetik tabloda bir süre sonra yamuluyor. Manyetik tablo yerine de ben kesinlikle en azından normal cam kestirmenizi tavsiye ederim. E, ben Ender üç V ikide manyetik tabloyu da kullandım. Çok fazla kullanışlı değil. Kendi karbon yüzeyi bile daha kaliteli, daha iyi. Hani bitmiş hali bile en azından daha iyi. Çünkü manyetik tablo bir süre sonra çok fazla yamulmaya, çok fazla nozzle onu e, iyi kalibre edemediğin zaman çok fazla hemen kesmeye başlıyor. E, o yüzden yine en azından cam tabloyu tavsiye ederim. Evet, açıklamalar kısmına bana ulaşabileceğiniz linkleri bırakacağım. Ee, önerdiğim linkleri de bırakacağım. Sorular Az önce GoPro kapandı. E, tam kapanış yapıyordum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer bana ulaşmak isterseniz Instagram et robotik iki k ile açıklama kısmına da zaten bırakırım. E, bulduğum hani faydalı videoları tavsiye ettiğim videoların linklerini bırakırım. Açıklama kısmına göz atabilirsiniz. Instagram'dan veya yorumlardan da sorularınızı veya istediğiniz videoları da e, sorabilirsiniz. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, destek olmayı, kanal bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten bu videolarla çok fazla uğraşıyorum. Saat şu anda gecenin saat ikisi. Ben hani birilerine faydalı olsun diye video çekiyorum. Lütfen e, beğenmeyi, abone olmayı, destek olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.